Türk Ocakları Elazığ Şubesi, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı nedeniyle gerçekleştirdiği etkinliklerini sürdürüyor. Bu kapsamda son olarak Profesör Doktor Mehmet Nuri Gömleksiz ve hukukçu eğitimci Meftune Güler Gül'ün konuşmacı olarak katıldığı Türkiye'de Öğretmen Yetiştirme Politikaları ve Elazığ Kız İlköğretmen Okulu konulu konferans gerçekleştirildi.
İlköğretmen Okulu'nda müdür, herkesin çok saygı gösterdiği, çok sevdiği birisi.
Konferansın açılış konuşmasını yapan Türk Ocakları Elazığ Şube Başkanı Doçent Doktor Yavuz Haykır, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedeflere ulaşmak için kararlı adımlarla yürüdüklerini ifade ederek, nesillerin yetişmesinde katkısı olan öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Hepinizin malumu olduğu üzere iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ve büyük bir inançla Büyük Atatürk'ün göstermiş olduğu hedeflere yürüyen bir neslin gerçekten büyük bir şekilde geliştiğini, büyük bir şekilde geleceğe yönelik hazırlandığını düşünüyorum ve buna büyük bir inancım var. Tabii o muasır medeniyeti sağlayacak, o muasır medeniyet yolunda yetişecek gençliği de kıymetli öğretmenlerimiz sağlayacaktır. Buna da inancımız tamdır.
Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Nuri Gömleksiz, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar çok güçlü bir şekilde öğretmen yetiştirme geleneğine sahip olunduğunu ifade etti.
Öğretmenlik mesleği açısından aslında daha e, önemli olan bir başlangıç noktası var. on altı Mart bin sekiz yüz kırk sekiz öğretmen okullarının kuruluşunun başlangıcıdır ve bu çok önemli bir tarihtir. Biz Osmanlı'dan tevarüs eden ve Cumhuriyet'e de e, akseden, yansıyan, gelen o günden bugüne tam yüz yetmiş beş yıllık bir öğretmen yetiştirme tarihine sahibiz. Öğretmen yetiştirmede aslında hem güçlü bir geleneğimiz var, hem güçlü bir tecrübemiz var.
Konferansa konuşmacı olarak katılan hukukçu eğitimci Meftune Güler Gül, Cumhuriyet dönemi öğretmen okulları ve öğretmen yetiştirme ile ilgili davetlilere bilgi verdi.
Cumhuriyet döneminde öğretmen okullarına çok önem veriliyor. Öğretmen yetiştirmeye çok önem veriliyor. Bir defa Atatürk Millet Mekteplerinin baş öğretmeni. Bunu hepimiz biliyoruz Harf İnkılabı'ndan sonra. İkincisi, hepimizin çok az tanıdığı bir Milli Eğitim Müdürü var. Mustafa Necati Bey.
Müthiş bir adam. Biz daha çok Hasan Ali Yücel'i tanıyoruz. Hasan Ali Yücel köy enstitülerinin şeyidir, banisidir. Ama Mustafa Necati Bey de e, öğretmen okullarını güçlendiren e, bir milli eğitim müdürüdür. Elazığ Kız İlköğretmen Okulu, Mamuratül Aziz Öğretmen Okulu'nun devamı. Mamuratül Aziz İlköğretmen Okulu'nun e, kapatıldıktan sonra yirmi bir yıl dedim ödenek yokluğu ve e, savaş nedeniyle kapatılıyor. Kitapta onun şeyini, tarihçesini güzelce anlattım. Burada sizleri sıkmak istemiyorum. yirmi bir yıl bu okul açılmıyor. yirmi bir yıl sonra e, Elazığ'da bir kız ilk öğretmen okulu açılmasına karar veriliyor.
Konferansın ardından hukukçu eğitimci Meftune Güler Gül, Harput Efsaneleri ve Anılarda Kız İlköğretmen Okulu kitaplarını imzalayarak okuyucularıyla sohbet etti.